Başta
Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı AK Parti Adana Milletvekili Necdet ÜNÜVAR, Dostluk Grubu'nun yönetim kurulu üyeleriyle birlikte mecliste düzenlediği basın toplantısında Hocalı katliamının 20. yıl dönümü nedeniyle hazırladıkları bildiriyi okudu. Bildiride Azerbaycan'ın Hocalı kasabasında 1992 yılında Ermeniler tarafından yüzlerce insanın sistemli olarak katledildiği ve suçluların hala cezalandırılmadığının altı çiziliyor.
106'sı kadın, 83'ü çocuk, 70'ten fazlası ise yaşlı olmak üzere toplam 613 Azerbaycan Türk'ü kendilerine uygulanan vahşice işkence sonucu hayatını kaybetmiştir. Kadın, erkek, bebek, yaşlı demeden Hocalı'da yaşayan sivil halkın topluca katledilmesi sonucu ayrıca 487 kişinin ağır yaralandığı, 1275 kişinin Ermeniler tarafından rehin alındığı ve 150 kişinin ise kaybolduğu bu vahşet hala olayın şahitlerinin zihninde canlılığını korumaktadır. Hocalı'da sadece Azerbaycan Türkleri değil, aynı zamanda diğer Türk ve Müslüman unsurlar da katledilmiştir. Bu katliamın bütün dünyanın gözü önünde yapılmış ve inkarı mümkün olmayan belgeleri ortadadır. Hocalı kasabasının etrafı kuşatılarak halkın kaçmasına izin verilmeyerek insanların gözlerinin oyulduğu, kafa derisinin soyulduğu, tırnaklarının işkenceyle söküldüğü, kafalarının, kulaklarının, burunlarının ve vücutlarının çeşitli uzuvlarının kesildiği bu katliam, insanlığın hiçbir değeriyle bağdaşmadığı gibi uluslararası hukuk alanındaki temel sözleşmelerde bulunan birçok hükme de aykırıdır. Hocalı'da yaşananlar planlı bir katliam olup uluslararası sözleşmelere göre de insanlığa karşı suçtur. Ancak bu vahşeti yapanlar bu suçu çeşitli platformlarda itiraf etmelerine rağmen halen cezasız kalmıştır. Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki Dağlık Karabağ sorununun çözümünde Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu olarak Azerbaycan'ın yanında olduğumuzu ve haklı çabalarını desteklediğimizi beyan etmekteyiz. Ermenistan'ın işgal ettiği Hocalı'nın da içinde bulunduğu Azerbaycan topraklarının bir an önce işgalden kurtulması gerektiğine inanıyor. Bu konuda başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası örgütleri göreve davet ediyoruz. Bu vesileyle Ermenilerin Hocalı kasabasında Azerbaycan Türklerine karşı yaptıkları vahşetin dünya kamuoyuna anlatılması ve suçluların tarih ve hukuk karşısında gereken cezayı alması için Azerbaycan'a her türlü desteği vermeye devam edeceğimizi beyan ediyoruz. Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Yönetim Kurulu üyeleri.
Ünüvar, Hocalı katliamının 20. yıl dönümü nedeniyle Ankara'nın Kızılcahamam ve Keçiören ilçelerinde anıt ve park açılışları yapılacağını, pazar günü de İstanbul ve Ankara'da büyük yürüyüşler düzenleneceğini, Hacı Bayram Camii'nde de mevlid okunacağını hatırlattı.
Necdet Ünüvar, Hocalı katliamının unutulmamasının gelecek açısından taşıdığı öneme de işaret etti.
Hocalı'da yaşananları biz yeniden hatırlatmak, yeniden Türk ve dünya kamuoyuna yeniden sunmak istiyoruz. Yaşananları unutmayarak yeni yaşanacak kötü hadiselerin önüne geçmek istiyoruz. Dünyanın bir barış dünyası olmasını istiyoruz ama maalesef bu kötü hadiseler de yaşanabiliyor. Ama yaşanan kötü şeyleri bizler dostluk grubu üyesi ve parlamenter ve akademisyenler olarak gerek Türk, gerek Azerbaycan, gerekse dünya kamuoyuna sunmayı da bir görev addediyoruz.
Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu üyesi CHP İstanbul Milletvekili Ali Özgündüz de Fransa Parlamentosu'nda kabul edilen Ermeni iddiaları ile ilgili yasa konusunda Azerbaycan'ın Türkiye'ye verdiği desteğe dikkat çekti.
Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev başta olmak üzere Dışişleri Bakanı, Meclis Başkanı, Azerbaycan Parlamentosu'nun tüm üyeleri bizimle aynı görüşte olup Fransa tarafından, Senato tarafından kabul edilen bu yasanın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 10. maddesinde ifade edilen düşünce özgürlüğünü kısıtlayan kabul edilemez bir yasa olduğunu belirttiler. Azerbaycan Milli Meclisi Dış İlişkiler Komitesi buna ilişkin bir bildiri yayınladı. Fransa'nın Bakü Büyükelçisi dışlarına çağrılarak bu konuda Azerbaycan'ın rahatsızlığı dile getirildi. Bu vesileyle ben başta Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev olmak üzere tüm Azerbaycanlı yetkililere teşekkür ediyorum.